Herkese yeni bir videodan selamlar kardeşlerim. Hoş geldiniz. Bu dersimizde OWASP Top 10 2021 odamızı çözmeye devam edeceğiz. Eğer beni ilk defa izliyorsanız öncelikle şu an kartta çıkmış oynatma listesine tıklayarak sıfırdan başlamanızı tavsiye ederim. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, en son 7. bölümde kalmıştık. Şimdi arkadaşlar bu bölümde hackerlar şifrelenmiş bilgileri ve hashleri nasıl kırıyorlar, gerçek değerleri nasıl elde ediyorlar, bunları göreceğiz ve bizzat uygulayacağız. Önceki dersimizde hassas veriler için bir SQLite veri tabanını nasıl sorgulayacağımızı gördük. Her kullanıcı için birer şifre hash'inin bulunduğu bir koleksiyon keşfetmiştik. Bu görevde bu hash'leri nasıl kıracağımızı kısaca ele alacağız. Hash kırma konusunda Kali çeşitli araçlarla önceden kurulmuş olarak gelir. Bu araçları nasıl kullanacağınızı biliyorsanız rahatça kullanabilirsiniz. Ancak göreceğimiz araçlar bu materyalin kapsamı dışında kalmaktadır. Bunun yerine çevrimiçi araç olan CrackStation'ı kullanacağız. Bu web sitesi zayıf şifre hashlerini kırmada son derece etkilidir. Daha karmaşık hashler için daha sofistike araçlara ihtiyacımız olacaktır. Ancak bugünkü görevde kullanılan tüm kırılabilir şifre hashleri zayıf MD5 formatındaki hashlerdir ve CrackStation bunları çok iyi bir şekilde halledecektir. Eğer eğitim serimi sırayla izlemişseniz önceki derslerimizde bu web sitesine benzer bir siteyi daha önce görmüştük. Bakın bize bir link vermişler şurada. Gelin tıklayalım ve açalım. Hemen sağa bastım. Evet, açıldı. Bakın solda burada yani bir kutucuk görmekteyiz. Buraya biz hashlenmiş değerlerimizi giriyoruz. Hatırlarsanız ki önceki dersimizde Joy Paulson diye birinin şifreli hash'ini ele geçirmiştik. Şimdi o hash değerini girelim. Bu değer odamızdaki bölümümüzde vermişler. Gelin tıklayıp alıp kopyalayalım arkadaşlar şunu. Yapıştıralım kodumuzu. Ben robot değilim testinde geçelim. Ve Crack Hashes yazan bu küçük ikona tıklıyorum arkadaşlar. Bakın hashlenmiş değerimiz aslında MD5 formatı ile yapıldığını ve asıl değerin password olduğunu görmekteyiz. Yani buradan anlamamız gereken konu MD5 hashleme yönteminin pek de güvenli olmadığıdır. Peki biz biliyoruz ki normalde hashlenen bir değer tekrar eski haline çevrilemiyor. Peki hashlenmiş değerin gerçek değer olduğunu nasıl buluyoruz? Bu işlem için CrackStation devasa bir kelime listesi kullanıyor. Eğer şifre kelime listesinde yer almıyorsa CrackStation hash'i kıramaz ve bulamadığını belirtir. Yani adam çok karışık bir değeri hashlemişse ve bu değer şu an kullandığımız web sitesi içerisindeki kelime listesinde bulunmazsa o zaman asıl değeri göremeyiz. Tamam, umarım mantık oturmuştur. Gelin odamıza dönelim ve bakalım sorumuz var mı diye. Şöyle indireyim, aşağı gelelim.
Herhangi bir şey sormamışlar arkadaşlar. İşaretleyip geçelim diğer bölümümüze. Evet, geldik 8. bölümümüze. Burada birçok uygulama çözeceğiz arkadaşlar. Hadi gelin hemen başlayalım. Bakın bize bir link vermişler. Gelin tıklayıp açalım bunu da. Bu sitemiz öncekisinden daha farklı bir site. Eğer siz herhangi bir link görmüyorsanız öncelikle arkadaşlar görev 2'deki makinayı başlatmanız gerekmektedir. Yani şuradaki makineye buna yeşil ikona tıklayıp açmanız lazım arkadaşlar. Yoksa linki göremezsiniz. Böyle mavi şekilde olmaz. Haberiniz olsun. Tamam. Sitemiz açıldı. Gördüğünüz gibi yeni bir siteyle karşı karşıyayız. Bu bölümde bu sitemizi hackleyeceğiz. Gelin şimdi TryHackMe'ye geri dönüp sorumuzdan ilerleyerek çözmeye çalışalım arkadaşlar. İlk sorumuza bakalım. Diyor ki web uygulamasında etrafa bir göz atın. Geliştirici belirli bir dizinde hassas verilerin bulunduğunu belirten bir not bırakmış. Bahsedilen dizinin adı nedir diye sormuşlar arkadaşlar. Gelin bulalım. Geçelim sitemize arkadaşlar. İlk olarak sağ üstte bulunan login sayfasına bir giriş yapalım arkadaşlar. Hemen şuna basayım. Tamam, açıldı arkadaşlar burası. Şimdi sağ tıklayıp View Page Source diyelim arkadaşlar. Tamam. Bakın arkadaşlar, yeşil renkte yazılmış ben bir yazı görmekteyim, bir not görmekteyim. Notta diyor ki veri tabanıyla ilgili /assets içinde saklamak yerine daha iyi bir şeyler yapmayı hatırlamalı gibi bir not bırakmışlar. Bu not aslında çok ciddi bir güvenlik açığı. Adam siteyi yapılandırırken veri tabanının adını siteye giren herkesin görebileceği şekilde bırakmış. Buna biz de eriştik. Biz bu bilgi sayesinde veri tabanına giriş yapıp içerisinde bulunan tüm bilgileri çalabileceğiz. Ayrıca ilk sorumuzu da çözmüş olduk. Gelin cevabımızı gidip yazalım arkadaşlar. /assets diyorum. Enter'a basıyorum. Güzel. İkinci sorumuza da bakalım geçmeden önce. Diyor ki birinci soruda bulduğunuz dizine gidin. Hangi dosya hassas veriler içermesi muhtemel olarak öne çıkıyor diye sormuş. Gelin geçelim arkadaşlar sitemize. Şuradan bir geri çıkayım. Hatta gerek yok arkadaşlar. Şuradan geleceğim. Ben buraya /assets yazacağım ve içerisine gireceğim. Şöyle gireyim. Evet, içine girdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar site içerisinde bulunan birçok hassas bilgiyi burada görmekteyiz, erişmekteyiz. Benim gözüme en altta bulunan webapp.db çarpıyor. Bu değer ayrıca ikinci sorumuzun cevabı. Gelin girelim cevabımızı. Şöyle geldim. webapp.db diyorum. Çok güzel. İkinci sorumuzu da hallettik. Üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki destekleyici materyali kullanarak hassas verilere erişin. Admin kullanıcısının şifre hash'i nedir diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar amacımız admin kullanıcısının şifresini hacklemek. Dönelim sitemize tekrardan.
Webapp.db yazan en alttaki yazının üzerine tıklayıp arkadaşlar, şuradan bahsediyorum. Dosyayı sistemime indiriyorum. Bir kere sol tıkladım. Dosya sistemime indi. Şimdi terminalimize geçiş yapalım arkadaşlar. Açayım. Tamam, şöyle ortaya getireyim bunu yukarı doğru. Downloads klasörüme geçiş yapayım arkadaşlar. Çünkü dosyam oradadır yüksek ihtimalle. Bakayım orada mı? Hayır, orada değil. Saldırı kutumda açtığım için webapp.db'de. Siz eğer VPN kullanmışsanız arkadaşlar kullanıcınızı değiştirin. Yani root kullanıcısına geçin. Sonrasında da downloads klasörünüze geçiş yapın arkadaşlar. Dosyanız oradadır. Tamam. Şimdi SQLite 3 yazacağım. Yazayım. SQLite 3 webapp.db. Ayrıca arkadaşlar bu kodu da siz de eğer Linux'te çalışıyorsanız o klasörde yazmanız lazım. Yoksa kodunuz çalışmaz. Haberiniz olsun. Doğru yazmanıza rağmen bir değer elde edemezsiniz. Çalıştırıyorum kodumu. Tabii küçükle yazacağım. Yanlış yaptık. Tamam. Şimdi arkadaşlar veri tabanını bulduk. Sistemimize indirdik ve içerisinde bulunan bilgileri çalacağız. İlk olarak veri tabanının tabloları ne? Onları bir öğrenelim. Bunun için .tables diyorum. Yazayım arkadaşlar. .tables yazdım. Enter'a bastım. Bakın iki tablo adı görmekteyiz. Biri sessions, diğeri ise users olmakta. Ben users yani kullanıcılar tablosuna bakmak istiyorum. Bunun için de select yıldız from users komutunu çalıştıracağım. Daha önceden görmüştük zaten bunu. Select yıldız from users diyorum. Noktalı virgülü koymayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa kodumuz gene çalışmaz. Bakın gördüğünüz gibi kullanıcılar tablosunun bilgileri önüme döküldü. Arkadaşlar burada admin kullanıcısının, yani şuradan bahsediyorum, sağında bulunan değer, şunu hatta işaretleyeyim, tam olarak göstereyim. Bu değer arkadaşlar admin kullanıcısının şifresinin hashlenmiş değerini göstermekte. Peki ben bunu nereden biliyorum? Nereden anladım? Şöyle ki arkadaşlar şu komutu çalıştırdığınızda siz de anlayacaksınız. Geçen dersimde anlatmıştım ben bu konuyu. Gelin tekrardan yazalım. Pragma diyorum. Table info içerisine de users'ı koydum. Sonra tabii noktalı virgülümü koymayı unutmuyorum. Çalıştırayım kodumu. Bakın burada arkadaşlar 0'dan 3'e kadar 3 de dahil olacak şekilde toplam 4 tane satır görmekteyim. Peki bunlar ne? Kısaca bir değineyim. Arkadaşlar gördüğünüz bu 4 satır sırayla tablonun sütunlarını oluşturmakta. Birinci sütunun ismi user ID yani kullanıcı adı. İkinci sütun adı username yani kullanıcı ismi. Üçüncü sütunun ismi password yani şifre. Dördüncü sütunun ismi ise admin olmaktadır arkadaşlar. Şimdi tablomuzu tekrar çağıralım. Şöyle iki tane üst ok tuşuna bastım. Değerlerimi çağırdım.
Bakın arkadaşlar, burada pipe yani boru sembolünün ayırdığı her bir kısım tablonun bir sütunundaki değerleri temsil etmektedir. Yani en başta başlayan bu 44 değeri user ID sütununu, admin değeri, username sütununu, 6EE ile başlayan hash değerini yani aradığımız şifreyi, en son bir yazan kısım ise admin sütununun değerini temsil etmekte. Şimdi gelin password sütunundaki admin kullanıcısının hash değerini kopyalayalım ve sorumuzun cevabına yapıştıralım bunu arkadaşlar. Şöyle kopyaladım. Hop, yanlış yaptık. Paste dedim. İşaretleyelim. Güzel bir soruyu daha hallettik. Diğer sorumuza bakalım. Diyor ki hash'i kırın, admin'in düz metin şifresi nedir diye sormuşlar. Admin kullanıcısının şifresini hashleyerek güvenli hale getirdiklerini sanıyorlar. Ancak biz bu hash'i kırarak admin kullanıcısının gerçek şifre değerini de elde edeceğiz. Gelin nasıl yapacağımızı göstereyim. Şimdi yapmamız gereken tek şey hash'li değerin gerçek ifadesini bulmak. Bunun için tekrardan CrackStation web sitesini kullanabiliriz. Geçen bölüme geçiş yapıp verdikleri siteyi açalım arkadaşlar. Kaçıncı bölümdeydi? 7'de kalmıştık. Şöyle bir sağ tıklayayım. Bunu açayım. Tekrardan tamam. Şimdi bu değerimi yapıştırayım arkadaşlar. Anlamını bulalım. Ben robot değilim testini yapalım. Crack hashes diyelim. Güzel. Bakın veri tabanındaki hashlenmiş şekilde bulunan admin kullanıcısının gerçek şifre değerini de elde etmiş bulunduk. Bulduğumuz bu değer admin kullanıcısının gerçek şifresi. Artık admin kullanıcısının ismine sahibiz ve şifre değerini de biliyoruz. İstersek admin kullanıcısına da giriş yapabiliriz. Ancak öncelikle gelin sorumuzun cevabına bu şifreyi yapıştıralım. Şunu kopyalayayım. Geçelim. Şöyle indirelim. Ve cevabımıza bunu da yapıştıralım. Güzel. Son sorumuzda diyor ki admin kullanıcısı olarak giriş yapın ve bayrak nedir diye sormuş. Gelin geçelim sitemize. Şimdi arkadaşlar login URL'sine giriş yapmamız gerek. Gelin geçelim. Şöyle bir iki tane geri geleyim. Hatta dur, açıldı. Tamam, buraya geldik. Şimdi arkadaşlar kullanıcı adına admin değerini giriyorum. Şifremizi de bulmuştuk. Neydi? QWERTY UIOP giriyorum. Login diyelim arkadaşlar. Not now dedim. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi admin kullanıcısına da giriş yaptık. Peki nasıl eriştik bu bilgilere? Öncelikle web sitesinde /assets uzantısı olduğunu öğrendik. Devamında ise içerisine giriş yaparak önemli gördüğümüz dosyaları indirdik.
Bu dosyalar içerisinde tüm kullanıcıların bulunduğu veri tabanı da vardı. Sonrasında ise terminalden yazdığımız birkaç komut ile admin kullanıcısının hashlenmiş şifresini ele geçirdik. Şifre yapısı MD5 formatı ile değiştirildiğinden bu hashleme yöntemi güvenli olmadığı için hashlenmiş değerin asıl anlamını elde edebildik. Evet, yaptığımız süreç buydu. Şimdi gelin bayrağımızı kopyalayıp sorumuzun cevabına bunu da yapıştıralım. Şöyle güzelce kopyalayalım. Gelelim sorumuza. Hop, gene copy dedik yanlışlıkla. Tamam, bunu da hallettik. Evet, geldik 9. bölümümüze. Şimdi arkadaşlar bu bölümü iyi dinleyin. Bu bölümden sonra bir sonraki derste biz komut enjeksiyon saldırısını göreceğiz. Burada uzun bir eğitim vereceğim size. Güzelce soruları çözeceğiz. O yüzden bu kısmı anlayabilmeniz için öncelikle anlatacağım bu görev 9'u iyi bilmeniz lazım, iyi anlamanız lazım. Buradan sonra bir sonraki dersimizde çok güzel bir video sizi bekliyor arkadaşlar. Notlarını aldım. Bir sonraki derste o eğitimde göreceğiz. Şimdi devam edelim. Burada size enjeksiyon saldırıları nedir? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Enjeksiyon dediğimiz şey aslında vücuda enjekte etmek anlamına gelen bir işlem için dilimizde kullanılmaktadır arkadaşlar. Ama siber güvenlikte enjeksiyon kavramını biz biraz daha farklı kullanmaktayız. Enjeksiyon kusurları dediğimiz kavram günümüzde uygulamalarda oldukça yaygın olan bir sorundur. Bu kusurlar uygulamanın kullanıcı tarafından kontrol edilen girdiği komutlar veya parametreler olarak yorumlanmasından kaynaklanır. Enjeksiyon saldırıları kullanılan teknolojilere ve bu teknolojilerin girdiği nasıl yorumladığına bağlı olarak değişir. Bazı yaygın örnekler olarak SQL enjeksiyonundan bahsedebiliriz. Kullanıcı tarafından kontrol edilen girdilerin SQL sorgularına gönderilmesiyle meydana gelir. Sonuç olarak bir saldırgan SQL sorguları göndererek bu sorguların sonucunu manipüle edebilir. Bu saldırganın veri tabanına giren bu girdilerle verilere erişmesine, değiştirmesine ve silmesine olanak tanıyabilir. Bu da saldırganın kişisel bilgiler ve kimlik bilgileri gibi hassas verileri çalmasına yol açabilir. Komut enjeksiyonu da bir enjeksiyon türüdür arkadaşlar. Kullanıcı girdisinin sistem komutlarına gönderilmesiyle meydana gelir. Sonuç olarak bir saldırgan uygulama sunucularında keyfi sistem komutları çalıştırabilir ve böylece kullanıcıların sistemlerine erişim sağlayabilir. Enjeksiyon saldırılarını önlemenin ana savunma yöntemi kullanıcı tarafından kontrol edilen girdilerin sorgu veya komut olarak yorumlanmamasını sağlamaktır. Bunu yapmanın farklı yolları vardır. Beyaz liste kullanmak diyebiliriz arkadaşlar buna. Girdi sunucuya gönderildiğinde bu girdi güvenli girdiler veya karakterler listesiyle karşılaştırılır. Eğer girdi güvenli olarak işaretlenmemişse işleme alınır. Aksi takdirde reddedilir ve uygulama bir hata fırlatır arkadaşlar.
Girdi temizleme dediğimiz bir mevzu daha var. Bu da eğer girdiler tehlikeli karakterler içeriyorsa bunlar işleme alınmadan önce kaldırılmalıdır. Tehlikeli karakterler veya girdiler altta yatan verinin nasıl işlendiğini değiştirebilecek herhangi bir girdi olarak sınıflandırılır. Beyaz listeler oluşturmak veya girdiyi temizlemek yerine bu işlemleri sizin için yapabilen çeşitli kütüphaneler de mevcuttur arkadaşlar. Dilerseniz kontrol edip bakıp indirip kurabilirsiniz. Özellikle web sitesi tasarımcıları için söylüyorum ben bu konuyu. Evet, enjeksiyon kavramının ne olduğunu da öğrendiğimize göre gelin sorumuzu da işaretleyelim arkadaşlar. Herhangi bir şey sormamışlar zaten. Evet arkadaşlar, bu derslik bu kadar. Bir sonraki dersimizde komut enjeksiyonu açığını kullanarak hackleme işlemlerimize devam edeceğiz. Bu sebepten ötürü bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.